Şey.
İnsanla doğan.
Evet, doğan.
Ama bu dışarıda olanlar ise yine farklı değil mi?
Hariç. Evet, farklı. Bu bizden ölünceye kadar durur.
Hmm.
Allah Resulü işte bunu kastederek dedi ki benim şeytanım iman etti. Bu bilgiyi nerede bulacaksın sen şimdi? Veya bunu bulsan acaba kaç kitap bitireceksin ki bu özü alasın? Şu sözde 10 dakikalık veya 1-2 dakikalık sözü. İşte benim nefsim iman etti derken o dışarıdaki genel şey benim şeytanım iman etti diyor. O bizim geneldeki o bildiğimiz şeytan olsa Allah'a iman etmedi, peygamber eder mi? Bizim bildiğimiz şeytan değil. Bak benim şeytanım iman etti diyor. Ha bizim bildiğimiz şeytan değil. Çünkü o Allah'a iman etmeyen peygambere iman eder mi? Allah'tan korkmayana peygamberden korkar mı? Hangisi? Bizde var olan. Ne yapar o? Madenler var, elementler var, sıvılar var. Tamam mı? Onları aktif ediyor düşünceyle. Mesela cinsel cin, o bizim nefs emmare diyelim, tamam mı? O gidiyor, o fikri ilk önce. Fikir. Nasıldı falan. Sonra hayali. Hiçbir başka bir gücü yok. Sırf düşünceni aktif etmeye çalışıyor. Senin düşünce ya neydi derken hemen otomatik. Her düşünce hemen düşünce ikinci ya dimada. Dışarıdan içeriye tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Şimdi düşünceyi aktif ediyor, etmeye çalışıyor cin. Bir üst olduğu için lise diploması var. Ortaokul diploması, ilkokul diploması otomatik var. Bu ikincisi olan tasavvur aktif oldu mu otomatik hayal devreye giriyor. Senin elinde olmayan. Her düşündüğün şey otomatik şekillenmeye başlar. Tamam mı? O zaman bunu biliyor. Cinsel o cin, yani bizim nefsimiz, tamam mı? Bak buraya şey yaptı benimkisi bak şu anda. Hemen anlıyorum. Şimdi ne yapar? Düşünceni aktif eder. Ya nasıldı ya videodu falan. Hemen her düşünceden sonra tahayyül. Çünkü üst birim ya. Tasavvur üst birim. Otomatik alt birim devrede. Her düşündüğün şey şekillenmeye başlar. Tasavvur. Ama her hayal düşünceyi getirmez. Çünkü hayal aşağıdadır. Tahayyül aşağıdadır. Eğer üçe çıkarsan taakkul hem tasavvuru hem tahayyülü aktif etmiş. Anladık arkadaşlar. Çok ilginç.
Peki bu nereye kadar çıkabiliyor abi? Bütün 7 tabakaya kadar.
Çok, asla tasavvura kadar. Şuraya kadar. Bundan sonra gidemez. Bak ne kadar rahatladım. O işgal altında. Zıkkımın kökü altı işgal altında. Kafan işgal altında. Ne daha tasavvurda ya. Tasavvurda. Nereye gidecek?
O da ne yapar? Vehim verir diyor. Varı yok, yoku var gösterir. Başka hiçbir şeysi yok. Hiçbir methali yok. Oo, 7 tane senin cini var. Ne olmuş? Bir kıyamet kopuyor. Bu hakikaten mi hoca ya falan. Evet, merak etme. Götürürüz Allah'ın götür. Nasıl yapacağız hoca? Ya ben şey yapmıyorum. Her bir tanesine 100 euro. İstersen verme. He? Verme. Ortak 5-10 taneyi de sağladı.
Kendisi de bağlanıyor.
Eski bir köprüden geçtin son zamanda. Ulan Almanya'dan geçmediğimiz köprü mü var eski milletiniz? Her tarafı bir şeyden, Hitler'den kalma köprü ya. Geçenlerde çok yakın tarihte kitapta yazıyor. Çok acayip sıkılmışsın. Çok. Sıkılmadığımız gün mü var lan? Kitapta yazıyor ki kafaya birisini taktı. Buna takmadığımız mı var? Takke bile takıyoruz. 10 tane böyle salladı mı 5 tanesi tuttu mu? Arkasından 7 tane var mı? 700 euro verme bakayım. Her bir cine 100. Oradan bitse seansa bağladı. Hayvan olursan sığırı sağarlar. Ne güzel demiş kitapta. Sen eşek olursan semer vuran çok olur. Ha, tak bak görüyor musun? Tak tak. Cinini sevsinler yani. O sen olur. İsterse 70 tane olsun. İnsan kadar güçlü var mı? Sen kendi öz benliğini bilmiyorsun, gücünü bilmiyorsun. Besmele'nin ne demek olduğunu bilmiyorsun. Her insanın bir cinni şeytanı vardır. İnsanla doğar diyor hadiste. Cinler insanlar gibi inananları var, inanmayanları da var. İnanmayanları, insanları rahatsız edenler bu tipler. Müslümanlar etmez. Müslüman cinler Müslümanlara yardım eder. Müslüman cinliler, iman edenler kafire bile rahatsızlık vermez.
Peki abi şimdi buradan da kandırma olabilir mi? Ben sana şimdi zarar vermeyeceğim. Bak yanımda Müslüman cin var. Sana bunu vereceğim.
He.
Bu sana yardım edecek.
Yapıyor işte. Cinci uyduruk hoca bozuntusu. Çünkü sen onaylanmadan giremiyormuş. Yani ben sana cini veriyorum, kabul ediyor musun?
Hem de Müslüman diyor abi mesela kandırıyor.
Ha Müslüman bak sana, bak çok rahatlayacaksın, senin yanına koyacağım. Müslüman cini bununla uğraşır. Müslüman cini Allah'tan korkar. Bu tür şeylerle kim meşgul olur? Sihir yapan ve yaptıran kafir olur diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. İmanı gider diyor. Yıldızlamaya bakıyor. Söyle annenin ismini. Söyle senin ismini, Osmanlıca yazarım. O kitaba bir bakalım bakalım ne çıkacak. Zıkkımın kökü çıkacak. Yıldızlamaya bakmak. Bakan da baktıran imanı gidiyor.
Yani abi kafir cin için bu beden haramsa Müslüman olan nasıl girecek ki zaten?
Ya. Zaten cinlerin böyle bir vazifesi yok ki. Ne işi var yani? Onlar da وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları ve cinleri yalnız bana ibadet etmesi için yarattım diyor Allah. Tamam mı?
Tamam, bu bitti. Madde madde okuyor. Geçti. Tamam, burada şey yok. Cinselliği anladık. Cinneti anladık. Ezan okunurken bazı hastalar niye kulaklarını tıkar? Niye tıkar? Söyleyin bana. Şurada buldum.
Çünkü rahatsız olan o değil abi.
Ver abi. He?
Çünkü rahatsız olan o değil.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Niye kuytularak gelir? Ortada da durmaz. Hemen içine. Veya Elif, Lam, Mim, ezanlarda, Kur'anlarda, şarkı türkülerde ha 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 hu. Ben de soruyorum gafil doktora. Müslüman doktordan bahsetmiyorum. Tıbbi midir bu? Ezandan rahatsız olan şizofreni, tamam, şizofreni tanısını koydunuz, teşhisini koydunuz. Peki ezanda ve Kur'an'da yapıyor, şarkı türkü de ha ha. Peki sese göre farklı hastalık mıdır? Tıbbi midir şimdi bu? Niçin peki çok iyi bildiğin halde tıbbi olmadığını, bu Kur'anlık olduğunu, dini olduğunu ama din yücelir diye dine göndermiyor. Biz yapamadık, bunu din yapar dememek için, din yüceltilmemesi için, dini çözüm yeri görmemesi için göndermiyor. Ben de senin pabucunu böyle çıkarıyorum işte. Sahtekar. Dinden kopuk ama. Baştan sona kadar bütün sözlerimiz odur. Din yücelmesin diye, tamam ilaç da olsun ama desin ki bak kardeşim, bacım, evladım vesaire. Ha ben sana ilacı veriyorum, tamam hücreler tahrip olmuş. Ama sen Kur'an namaza başla, Kur'an oku, tamam mı? Yani din motifli sohbetlere git. Motive olman lazım. Teselli ihtiyacın var. Sen peygambere inanmıyor musun? İnanıyorum, estağfurullah doktor bey. Ya peygamberimiz diyor ki ben rahatlamak için üç şey. Tilavetil Kur'an, münacatı Rahman, sohbeti ihvan. Bunlardan bir tane seç işte git. Kur'an okumak. Müslümanlarla sohbet ortamında bulunmak, namaz kılmak. Namaza başla. Şarkı türkülerden uzak dur demez. Din yüceliyor. Yani çözümü din göstermiyor. Bak ezan okunurken bazı hastalar niye kulaklarını tıkarlar? Rahatsızlık olmadan önce Kur'an okuyan seven iken bu. Rahatsız değilken bu insan Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı seven, namazı seven, namazı kılan, namazdan ve Kur'an'dan nefret etmesi tıbbi midir?
Ne alakası var? Namazı seven kılan iken, dostlarını ve yakınlarını sevip sayar iken niye en yakınına küfür ediyor? Sokaktakilere çok iyi. Doktora götürüyorsun hakikaten hastalık hasta demezsin. Herkes de yağ bal. Evdekilere veya ona el uzatanlara. Ha şu. Cinli hastaların belirgin özelliğinden bir tanesi de Kur'an ezan dinlemezler. Şarkı türküyü severler. Bir de kendisine el atan kim? Yardım edecek. Yani Kur'an okuyacak. Hocaya götürecek. Yani Müslüman adamlara götürecek. Yani din motifleri. Ha o bana din noktasında yardım edecek kişilere hücum ederler. Evde herkese değil. Mesela şeyde X şehrinde Schweinfurt işte söyleyeyim. Schweinfurt'ta bir yerdeyim. Schweinfurt veya Linz diyeyim. Linz galiba, Linz. Cami şeyi diyeyim. Ondan sonra bir eve gittik. İftarda iftar. Ben orada 27 yaşında orada yatalak adam. 3 seneden beri yatalak kalkamıyor. Karısı da boşa çekip gitmiş Frankfurt'a. İftar ve yani her akşam birisi iftar veriyor ya. Gittim oraya. Nasıl bağırıyor, nasıl yıkacak evi devirecek. Benden önce cami cemaati, cami derneği gitti. Ben de birisi vardı, geç kaldım. İftar birkaç dakika var, 5-10 dakika var. Onlarla yağ bal, ha ha şaka şenlik. Yani evden benim geleceğim saatte nasıl bağırıyor, kapıya tutmuş. Zor kapıyı açıyorlar, açmıyorlar. Soruyorum doktora, tıbbi midir? Zor tuttular, ben de gittim kafasına, bana bak. Bana bak. Bana bak. Kimim ben biliyor musun? <gasps> Tamam, tamam. Otur. Ben buradan gidene kadar ayağını kıpırdama, ayağını kırarım. Adama diyorum tabii onun şahsında. Ayağını kırarım, beni biliyorsun. Tamam. O köşede oturuyor. Gidene kadar. Yemek yiyene kadar. Tıbbi midir?
Sevmiyorsa niye sözünü tuttu abi?
Ha? Niye tuttu? Tıbbidir değil mi? Ondan demişler. Nerede gördün Hasan'ı? Çekkulazı bir Rabbin Nasi. Tıbbi midir diye soruyorum.
Abi
Buradaki bütün gayem şu. Din çözüm olarak göstermeyen hocalara duyuruyorum bunu. Tıbbi midir bu?
abi en fazla şimdi bu zamanda olan bu biyoenerji dedikleri.
Hı.
Bayağı yayıldı yani Almanya'da çok.
Ha bak bir tanesini de sana söyleyeyim. Bir yeri söyleyeceğim. Stuttgart'tan beraber miydik?
He, biliyorum abi onu. Orada he.
Ha bak. Stuttgart'tan ben Augsburg'daydım. O kadar söyleyeceğim. Zaten kadın ismi. Biyoenerji doktoru bu. Alman. Yeni Müslüman olmuştu değil mi?
Hı.
Yeni Müslüman olmuştu. Böyle elini gezdirerek böyle tedavi ediyor. Türk kocasından boşanmış galiba. Fırıncıydı.
Boşanmış.
Onu bilmiyorum.
He, boşanmış. Artık yani. Biyoenerjici. Biyoenerji demek cinci demektir. Avrupa'da biyoenerji, Türkiye'de cinci demektir. Tamam mı? Biyoenerjisini sevsin. Biyoenerjisi yüksek. Allah Allah. İman nuru artmış da baraj gibi vuruyor yani. Dedim ki biyoenerji. Olayı gel bakalım nasıl biyoenerji. Bakayım. Ne oluyor dedim, böyle tedavi ediyor. Peki niye geldin? Seni duydum dedi. Tercüman ediyorlar da tercüman. Seni duydum diyor, siteden gördüm. Peki ne oldu beni görünce? Yatamıyorum dedi. Yatamamaya başladım dedi. Birisi dedi Stuttgart'ta derste bunun dersini önerdiler. Benim dersimi. Senin dersini çalıyorum. Öyle uyuyorum. Ne zaman uyudum da bilmiyorum. İlle senin o dersini duyunca uyuyorum. Ve seni 1,5 seneden beri arıyorum.
Hmm.
Ondan sonra dedim ki kurtulmak istiyor musun? İstiyorum dedi. Ama bu işi yapmayacaksın o zaman. Niye dedi? Bu dedim biyoenerji değil cindir. Renk değişti. Ne yapacaksın? Bak. Bir, Müslüman oldukları için Müslümanlardan daha iyi dini yaşarlar bunlar. Almanlar. Sebebi kafir oldukları haletleri bildikleri için Müslüman oldular, cennet havasına girdiler. Bu cennetten cehenneme dönmemek için Müslümandan daha gayretli. Müslümanlar ise daha önce kafir olmadıkları için iman nimeti içinde imanlarının kıymetini bilmediklerinden lakayttırlar.
Kıyas etti diye. Kıyas edildi var.
Kıyası yok Müslüman. Almanların kıyası var.
Şimdi kafirlikten şeye Müslüman imanı yani.
Dolayısıyla imana bu kez cehennemden cennete döndü dünyada. Dönmek ister mi?
Hmm.
Hemen Kur'an'a çıkmış zaten kadın. Dedim Hizbul Kur'an okuyacaksın. Risale-i Nur'dan Asa-yı Musa nedir dedi, yaz, bulacaksın. Cep telefonundan okusam olur mu? Yok. Kitap okuyacaksın. Kitabı açacaksın. Burada bir sirayet var. Peygamber Aleyhisselam hırkasını Veysel Karani'ye boşuna göndermemiş. Üşümesin. Veysel Karani devenin çobanı. En çok ip onda. Develerle yatıp kalkan ve köylü çocuğu yani. Onun kadar ipi olan var mı? Resulullah da deve çobanı değil. Peki hırkayı gönder. Niye? Üşümesin diye. Ama ne diyor? Bu hırkayı giyerek ümmetime dua etsin diyor. Şart bu. Ne alakası var hırkayla? Anlamazsın sen. Sirayet var burada. Ha? Şimdi ne için hırka gibidir bu? Asa-yı Musa. Okuyacaksın kardeşim. Bak. Ne çıktı biliyor musun? Yalnız o mübarek kardeşimiz benim gibi resmi ilaçlardan çekinmediği için bir sehivdir. Ben ondan ziyade izdıraptayken nurcuların duası yeter diye maddi ilaçları aramadım. Ve hastalık hakkında kimsenin fikrini alıp evham etmedim. Birinci emirde 189 bak karıştırırken çıktı, kaldırdım çıktı.
Ne diyor? Gördün mü kitap? Kitap dedim ya. Kitap bakayım ne diyor dedim. Kaldırdım. Böyle dedi kitap. Evet dedi. Tesadüf mü şimdi? Konuştu bizimle. Kur'an da kitap. Ya kitabın ağzı dili mi var? Kur'an'ın ağzı dili mi var? Ama Kur'an için diyor ki Allah وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Müslümanlar şifadır. Kitap nasıl şifadır? Anlamazsın sen. Sen şekli sese dönüştür o kadar. Şekil, harf. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Şekil, ses. Fark. Bak hiç benziyor mu? Sen sese dönüştür, karışma. Asayı Musa'yı sese dönüştür. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ne oluyor? Seyret ya, ilaç değil kardeşim bu. Yan tesiri yok. Para da almıyoruz senden. Allah'ın Kur'an'ını seversen. Ey sıkıntılı olan kardeşim. Asayı Musa bir oku ya.
Abi orada hani Stuttgart'tan gelen o kadın.
Ama onu bitireyim de.
Evet. Şu benim dikkatimi çekti de mesela bak 1,5 seneden beri kadın seni arıyor.
No. 1,5 sene.
He. Ondan sonra biz eve yaklaştıkça o rahatsızlanıyordu. Söylemiştin.
Tıbbi midir? Bak bana verdik. Oo. Geliyor, dediler ya, abi evde dedi. Adresi bir yere verdik. Dershane vermedi. Ben de dershanedeyim. Gelmiş yardım edelim ya. Bu işin değildi. Yani bu ne diyeceğim? Risale-i Nur göstereceğim de başka bir şey yok. Yani git başının çaresine bak. Papaza mı itelim ya? Çıkış yolu göstereceğiz de kardeşim. Eve yaklaştıkça abi diyor. Hatırladın mı? Abi, oradaki ev sahibi Halil. Abi diyor ya. Abi neredesin? Yaklaşıyor. Abi ya gittikçe saldı şey yaptı diyor ya. Eve yaklaşıyorum çıldırıyor. Tıbbi midir? Gittim.
Bir de o mudur yani abi mesela 1,5 sene arayan adam niye rahatsız olsun mesela?
He. Niye rahatsız olsun? Sevilmesi lazım.
Sevmesi lazım.
Geldi. Beni gördü. Kas katı kaldı ayakta. Otur. Asiye bu. Otur. Çok acayip de ben ona hitap ederken ona hitap etmiyorum. Otur. Bana bak diyorum. Bunu tercüme etmeyin tamam mı dedim. Kadın duymasın mı? Bana bak. Ey. Oradakine diyorum. Bak tepemi attırma. Bunu rahat bırak ve çekil kenara. Adama diyor. Kim duyuyor biliyor. Köyde kim varsa. Ne oldu? Bu kadın Asayı Musa'yı okuyor ama başladı mı? Hizbul Kur'an okumaya başladı mı? Koydu kenara. Ne dedi Allah'ını seversen? Hasan Hoca'yı çok küstüm. Niye küstü? Düzeldim ama doktorluk yapamıyorum. Bir enerjim yok.
İşimden oldum.
He, işinden atıldı.
He.
Posta dağıtıyormuş ya.
Yapma ya.
He, postacılığa dönmüş. Dedin ki ne yapsın? Ben de attım, kafadan attım yani. Posta mektup dağıtsın dedi.
O da hakikaten bu tapu gibi kabul etti, gitti ben postacı. Ulan nereden çıktı ağzımdan postacı?
İyi ki astronot oldum demişsin abi.
He. Hasan Hoca'yı çok evet düzeldim, bir şeyim yok. Ama biyoenerji yapamıyorum. Bıraktı, doktorluk bitti. Sertifikası vardı. Yazanesi vardı. Yok, hiçbir şey yok. Ne oldu biyoenerji? Biyosunu sevsinler. Bak Asay Musa nasıl çaktı. Vallahi. Usta diyor ki Asay Musa için. Bütün sihir ve büyüleri iptal edebilen Asay Musa. Ve ismi Asa Musa bir zulmatin celet. İmam Ali söylüyor Cellet'i. Zulümatları nasıl dağıtıyor Asay Musa? Ve ismi Asa Musa bir zulmatin celet. Celcelüti. 744 746. La kardeşim Allah'ını seversen ehli sana bir şey diyor. Uygula ne olur ya. Bediüzzaman söylüyor. İmam Ali ne diyor? Vesmu Asa Musa bir zulmatin celet. Zulümatları nasıl dağıtıyor? Nasıl tarumar ediyor? Bak Hasan Hoca'yı çok küskünüm. Doktorluğum gitti. Biyoenerjim yok. Ne oldu biyoenerji? Biyoenerjini sevsinler. Ha ne oldu?
Hava kirledi. <laughs> Biyoyu yok etti abi.
Peki o böyle oldu. Benim imanımı düşün. Şimdi ben Risale-i Nur'a nasıl bakarım? Şimdi bunlar geldi. Bunun biyoenerjisi senelerden beri mesleği doktor, sertifikası var. Tedavi ediyor, para alıyor, geçiniyor, binası var, arabası var. Arabası değil. Şimdi Asay Musa'yı okuyor, dedim, hepsi gitti. Peki benim Asay Musa'ya karşı imanım nasıl olur? Onu boş ver, o düzelme. Ben Risale-i Nur'a nasıl böyle şey yaparım ya? Söyle benim ne olurum? Her şeyim de artık. Her şey. Canımın canı, ruhumun ruhu. Eylem ya, eylemde görüyorum. Ben artık Risale-i Nur'a kutsiyetini itikat etmiyorum. İtikat dimadır. İman etmişim kutsiyetine. Tamam mı? Hayatımın hayatı oldu. Ustad da zaten söylüyor şeyde. İki duada. Sebebi vücudum, vesile-i saadetim, vesile-i fıtratım. Vazife-i fıtratım olan Risale-i Nur. Sebebi vücudum, vazife-i fıtratım, vesile-i saadetim olan Risale-i Nur diyor. Kardeş benim için artık Asa-yı Musa realitedir, iddia değildir. Ne oldu bak gözümle görüyorum. Bak diyor, biyoenerjim gitti diyor. Küskünüm diyor. Oradaki kadın cemaatine diyor. Onlar da gülüyor. Düzeldim mi sen düzelmene bak dedi ya. Ama pusta da atıyorum dedi ya. Ben doktordum dedi ya.
Doktorluktan oldu. Asay Musa'ya ne makam vermek lazım? Profesör ya da <laughs>
Kim yaptı bunu? Ben taş atıp da kolum vardı bak. Asay Musa okuyor. Hizbul Kur'an okuyor. Posta çantasındaymış ikisi de. Korkuyormuş yolda belki sıkıntım olur diye. O, okuyor.
Okuyor gene devam ediyor.
Yolda kırmızı ışıkta bir tanesi dedi. Sonra dediler bana. Kırmızı ışıkta dururken hangisi açık bilmiyoruz ama orada durarken okuyormuş. Kırmızı ışıkta. Kadını görmüşler.
Gece kalkıyorum dedi. Gece teheccüdlere kalkıyor. Dua ediyormuş bize. Onun için ayakta duruyoruz bak. Bak F-25'in ilk projesi geçen akşamdı. Saldırı ilk projesini gerçekleştirdiler. Ama yemedi. Allah müsaade etmedi. İlk şeyi. Kriminal miydi?
Hmm.
Kriminal.
Kriminal polisleri. He? Musallat etmiş. Yesine kriminalini. Peki ya benim için itikat değil ya Risale-i Nur. Vallahi ya. İman seviyesinde ya. İman etmişim Kur'an'ın tefsiri olduğuna. İtikat etmemişim. İtikat dimadır. İman etmişim ben ya. Benim için böyle az. Maddede tezahürünü görüyorum. İddia değil bu. Hissi değil, fikri değil. Bak. Giriyorum. Bana bak. Hey! Kadın durmuş. Rahat dur. O adam işte çocuk. Herkes iftara gitti. Kapıyı durmuş, gülmez diyor. Zor aldılar. Hocam ne oluyor falan. Ey, kim o benim kapıda duran? Ne oldu? Geç oraya. Onu kırarım lan ayaklarını. Babası da zannediyor onu hocaya bakıyor çocuğuma diyor. Sen göz yapıyorum. Çocuğuna değil o. Geç otur. Kıpırdama. Ama yemek yedik, sohbet ettik, çay içtik. İyi misin? Nasıl bir şey? Sebebi ne biliyor musun? Risale-i Nur'u çok seviyorum. Meziyetim o. Başka hiçbir meziyetim yok. Allah Kur'an'da yemin ettiği için söylüyor. Başka meziyetim varsa Allah kahretsin. Ben sizi riyakarlıkla yapmıyorum. Sizi sevdir kendimi, ben artık hayatım bitmiş yani benim. Kimseye kendimi gösterme, takdir, tenkitten umurumda değil. Yemin ediyorum. Risale-i Nur'u sevmemde başka bir meziyetim yok. Çok seviyorum. Ondan işte birileri rahatsız oluyorsa oluyor. Başka bir şeyim yok yani. Bak şimdi devam edeyim. Benim Müslümanıma yardım etmeye devam ediyorum. Hastalanınca daha mazlum, yumuşak ve kucaklayan olması lazım iken niye saldırgan? Diğer hastalar böbrek, diyalize girmiş, tamam mı? Mide hastası kafa. Hepsi yumuşamıyor mu? Bu nasıl bir hasta? Saldırgan. En yakınlarına. Niye yabancılara değil? Doktorluk mudur? Kur'an'dan, namazdan, ezandan ve dostlarından nefret etmeleri doktorluk mudur? Tıbbı izah edebilir misin?
Kovulunca şeytan insanları saptıracağını, her türlü rahatsızlık vereceğini şeytan baştan dedi zaten. Peşin konuştu adam. Her türlü zarar vereceğimi, saptıracağımı, ama Allah diyor ki benim hakiki dostlarıma bir şey yapamayacaksın diyor Kur'an'da. Kovulunca öyle dedi. Zaten adam peşin söyledi. Peki başka? Hasta yakınlarına zarar vermeyi meyilli olmaları, helal olan her şeye ters yapmaları, helal olan her şeyin tersini yapıyorlar. Hatta çok acayip yani, mesela oturdu yemek yiyor. Ben diyor şimdi lağım yiyorum diyormuş annesine. Deli değil. Ona öyle gösteriyorlar. Çünkü onlar insan idrarını ve gaytasını yiyor ya. Hasta yakınlarına zarar vermeyi meyilli olmaları, helal olan her şeyi ters yapmaları, ters görmeleri. Oysa bu hasta daha önce doğru yaşıyordu. Daha çok niye Müslümanlar oluyor diye soruyorlar bana. Yani gafil yaşayanlar da olmuyor. Şeytan, şeytan olanlara niye gitsin ki? Aptal mıdır şeytan? Şeytan kendisine şeytan değil ki. Köpek köpek etini yer mi? Tabii ki Müslümanlar daha çok rahatsız olacak. Çünkü kafir cinler, kafir şeytan, zaten Müslümanın şeyi yok. Kafire niye gitsin? Şimdi cinler ve şeytanlar meyhaneye gider mi meyhaneyi bozmaya? Lan zaten sarhoş ya. Ulan meyhaneye giderse ben de sarhoş olurum der. Şeytan sarhoş olmaktan korkar ha. Belki bir an bir insanı kandıramam diye. Şeytan sarhoşluktan korkar. Meyhaneye değil kahveye gidene gider ya.
Camiye giden de olur.
Camiye gidene bulaşacak. Tesettürsüz kadına niye dokunsun ki? Tesettürlü olana dokunacak.